Evet, Türkiye'deki yayıncı olarak sen izliyorsun.
Evet yani öyle bir hakkımız var. O etkinliğin yayınını biz hem yorumlayacağız hem başka şeyler sohbet, I R L gibi düşünün. Ee, bir yandan da etkinliği inceleyeceğiz. Üzerine konuşacağız vesaire. Ee, o bir cepte kalsın. yirmi dört dakikamız var zaten şu an etkinliğin başlamasına. Daha vaktimiz var. Anlos da izleyebiliyor. Aa öyle mi? İyi. Ee, bu videoyu izlesem başlayana kadar abi nasıl olur? Yok babuş öyle olmuyor işler. Sen bir dur. <laughs> Sen bir dur. Q R kodu ne abi? Can bir anlatsana Q R'ı. Sol yukarıda zaten oğlum. Dur bakayım. Yanlış bir yerde mi tutuyorum ben şu an?
Yo, doğru.
Doğru. Niye öyle dedi? Dur bir dakika. Road doksan altının farklı sonları var. Ne var mesela? Bir desene. Harbiden merak ediyorum. Farklı sonu ne var? Başlıklar düzeltildi mi? Nasıl? Kötü, kötü sonu var mı? İzleriz arkadaşlar. Etkinlik bittikten sonra YouTube'dan bakarız onlara ya da diğer yayında bakarız. üç kötü son, üç iyi son var. Aa, aslında onları da deneyimleyip oynamak lazım da. Bitirdiğin kötü sondu. Nasıl kötü sondu ya? Aa, John'un ölmediği... Lan moralimi bozmayın. Dur şimdi moralimi bozmayın. Bırakın güzel bitirdik güzel. Yok ya oynamam o kadarını baştan. Zoe yerine sen ölüyorsun. Bir dakika dur o yorum okumam lazım. John ölmüyor. Tyrak kazanıyor. John hapishaneye gidiyor. Oo lan böyle bir son varsa benimkisi nasıl kötü son olabiliyor ya? Evet hepsini izleriz onların. Cepte.
Q R kodu sormuştun, ondan bahsedeyim.
Hı.
O e, sana da gelen bir özel bu etkinlik için tasarlanmış Coca-Cola ürünü var. Onu oradan sipariş verebiliyorlar isterlerse ama tabii sanırım Getir on ikiye kadar mı çalışıyor bilmiyorum.
Bir dakika dur. Odanın şifresini so- Ha şeyi sormuşlar. Dur gel gelsinler de şu şeyi de konuşalım hem. Kamp olaylarını. Biz etkinliği bekleyene kadar.
Orducuğum hoş geldin.
Selamünaleyküm abi, hoş buldum.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, nasıl olayım abi ya.
Dinlenebildin mi?
Abi bak yemin ediyorum sana sabah annemler beni kaldırmaya çalışıyordu. Kafamı kaşıyamadım. Anneme kafamı kaşımamasını rica ettim.
Annene kafanı kaşımasını rica ettin.
A annemden aynen yani elimi kafama götüremedim böyle o kadar yorgun uyuyordum. Böyle kafamda yer tarif edip kaşıttım anneme. Çok kötüydüm ya.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Kordi bir ara arkadaşlar böyle bir cümle kurdu. Parmaklarımın ucunu hissedemiyorum. <laughs> O kadar çok çadır madır bilmem ne o kadar çok şey koştu ki.
Evet. So ya şey şey çadırda oldu o. Diğerlerinde değil de soğukta şeyi söktüm ya. Orada bir parmaklarım gitti benim ya.
<laughs>
Ama güzel yorgunluktu bak he her seferinde söyledim. Hani yorulduk ama ben çok güzel yorulduğumu düşünüyorum ya. Böyle hani bezmedim hiç.
Aa ne oluyor? Aa etkileşim çıktı lan.
Aha.
Dur ben buradan yayını veriyorum size. Şöyle. Bunu
Şimdi biz aslında global bir yayını takip ediyoruz. Bu tüm dünyadaki yayıncıların takip ettiği.
tamam.
Türkiye'de de sadece sen varsın bu arada. Kimse yayında değil.
Ha.
Ee, yok değil. Şöyle, e, bu global yayına eğer giderlerse e, burada seçimler çıkacak ve karakteri e, seyircilerin yönlendirdiği bir kurgu var. Özel olarak hazırlanan Fortnite içerisinde. İster burada takılsınlar, ister bu yayın burada dursun, yanda açıp orada seçeneklere e, katkıda bulunabilirler. Chat'i trolleyebilirler.
Bir de benim bildiğim etkileşimdeki noktalarda da bu içerik yapıyorlar ya şimdi bir senaryo bir şey olacak. Tam ben de bilmiyorum, hakim değilim. Ama oradaki yönlendirmelere de dahil olabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Belirlenmiş bir belirli stage'ler var, bölümler var şeyin içerisinde, senaryonun içerisinde. Onu e, ana streamer oynarken izleyiciler yönlendirebilecek. Orada gördüğünüz o etkileşim butonlarından isterseniz yönlendirebilirsiniz.
Oğlum o etkileşimi şey yaparız ya. Yönlendiririz yani bir şekilde. Nasıl dahil oluyoruz?
Vallahi yönlendirmek serbest.
Serbest, evet. Linki vardır ya. Fruit'in. Linki atsana şey çaycı. Heh. Bak buradan o etkileşimleri yapabiliyorsunuz. Zaten ben de az önce çıkmasının sebebi o. We are Mello the Game.
Hemen geliyorum.
Git gel bakalım. Dur bakayım. Şey, ha Mert ayar yapıyordur. Mert de gelecek. R-Place V iki. <laughs> R-Place. Yani bilmiyorum da hayatımın herhalde en zor üç yayınıydı ya. Hem çok keyif aldığım, hem böyle aşırı yükseldiğim, hem çok otokontrol kullanmam gereken.